Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte nesine.com'dan sistem nasıl oynanır, sistem nedir, sistemin detayları nelerdir gibi birçok soruya cevap vermeye çalışacağım. Öncelikle sistem nedir? Sistem oynadığınız maçları emin olmadıklarınızı da işin içine katıp size bir oran vermesi. Ya bu da yani biraz işi garantilemiş gibi oluyorsunuz ama tabii ki yüksek oranlarınız olursa diyeyim. Hemen şurada daha önce bir deneme yapmıştım ben. Tekrar geleyim. Arkadaşlar tekli maç alalım bunları. Öncelikle sistemde yapmanız gerekenler nelerdir? Yüksek oran bulmanız lazım. İlk başta. Mesela Ankara Spor, Erzurum Spor, Rize alır da belki. Leipzig değil, Augsburg. Ondan sonra Celta Vigo değil, Elche. Ondan sonra Eskişehirspor, İstanbulspor, Ankara Gücü, Leicester City, Granda, Akhisar yeter. Seçtik maçlarımızı. Dikkat ettiyseniz oranlar hep iki üstü seçmeye çalıştım. 1 lira verip 500 bin lira alıyorum. Güzel para. Buradan seçiyoruz şimdi. Diyeceksiniz ki 1, 2, 3, 4, 5 deyip 10'a kadar gidiyor. Niye gidiyor? Sistem 1'i seçtiniz arkadaşlar. Her maçı görüyorsunuz, maksimum kazanç 42 liraya düştü. 500 milyardan 42 milyara, 42 milyona. Şimdi sistem 1'de her maç bir kolona ayrılır. Ve mesela Ankaraspor maçınız geldi ya, Ankaraspor'un oranını alırsınız. Yani 2,5 lira. Çünkü misli 1 verdiniz, 2,5 lira alırsınız. Rize Spor maçı geldi, 2,65 demiş. Yani bir misli verdiğiniz için 1 çarpı 2,65, 2,65 olacağı için yine 2,65 TL alıyorsunuz. Leipzig maçında Augsburg kazanırsa 1 lira vermiştiniz, 7 lira alıyorsunuz. Sistem 1 budur yani. Her maçı bir kolona böler. Ama hepsi tutarsa mesela şöyle yaptığınız zaman yine 500 milyara çıktı gördüğünüz gibi. Her maçı birer kolona böler. Her kazandığınızda mesela şu maç kazandığınız maçların toplam oranlarını alırsınız. Ve son olarak da sistem yaptığınızda da zaten bu hep böyledir. Sistem 10, 10 maç yaptığım için oldu. 20 maç yapsam sistem 20 çıkacak. 5 maç yapsam sistem 5 çıkacak yine de. O sistem 5, 10, 15 yani bütün maçlarınızın geleceği anlamına geliyor. Yani normal kombineden hiç farkı yok.
Buraya geldik. Mesela 2 yaptık. Fiyat arttı, görüyorsunuz. Alacağınız para da arttı. Bu sefer maçları ikişer ikişer hale getirdim. Mesela Ankaraspor kazanacak ve art yanında Rizespor kazanırsa iki maç kazandığınız için iki maçın oranı toplanıp kaç misli ise size çarpılıp size öyle verilir. Yani sistem her ya düşünün, iki maçsa iki kolona, 4 maçsa en az 4 maç gelmesi lazım. İlk mesela 1 2 3 4 yaptığınızda bir maç gelse de alırsınız. 2 maç gelse de, 3 maç gelse, 4 maç gelse de alırsınız ama fiyat 385 liraya çıkar. Hemen şöyle bir şey yapalım sizinle. Mesela diyelim ki sistem 1 10 yapalım. En basit örneği. Hemen şöyle kaydet diyelim. Sistem şöyle bir kaydedelim hemen. Kendinizin daha rahat görebilmesi için yapıyorum bunu. Şu an kaydetti herhalde. Kaydetti büyük ihtimal. Nesine'nin internet sitesine geliyoruz. Şu an geldik. Görüyorsunuz. Buradan sağ üst noktada 3 noktaya basıyoruz. Masaüstü sitesi yazıyor. Ona geliyoruz. Geldikten sonra şuradan kuponlarım diyoruz. Bekliyoruz. Yüklenirse tabi, biraz internetim sıkıntılı. Evet, geliyor. Şuradan kayıtlı kuponlarım diyoruz. Şuradan sistem geldik sisteme. Buradan tıklıyoruz üstüne. Sistem yazanın üstüne tıklıyoruz. Evet, burada çıktı daha deminki maçlarımız. Ankaraspor, Rize, Leipzig. Arkadaşlar şu sistem yazan yer var. <clears throat> Tekrar göstereyim size. Orayı çok karıştırıyorsunuz. Şurası. Sistem 1.10 yazan yer. Üstüne basıyorsunuz. Üstüne bastığınız an evet, kupon kombinasyonları diyor. Mesela sistem 10'u seçmiştik ya. 10 maçı da tek kupon almış. 500 milyar veriyor. Tek tek ayırmıştı ya maçları. Yani sistem 1 ile 10 yapmıştık ya. Burada da hepsini tek tek ayırıyor. Görüyor musunuz? Ümraniye Spor maçı gelirse 7,5 lira. Leipzig gelirse 7 lira. Celta Vigo gelirse 5 lira. Akhisar gelirse 5 lira. Böyle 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 hepsini ayırmış tek tek. Bu 1 ile 10 arası yani. Burada yaptığınız zaman sistemi yine görebilirsiniz. Ya da diyelim ki tekrar buraya gelelim. Gelebilir. Gelemedik. Geldik. Mesela bu sefer maçları sistem 3 10 yapalım diyelim.
Yanlışlıkla oynuyorduk. Kaydet. Sistem 2 diyelim. Biraz uzun olabilir, kusura bakmayın. Hemen bu arada da söyleyeyim. Kanala abone olmayı unutmayın. İlerleyen videolarda banko maçlar da vereceğim size. Banko nasıl oynanır onları da göstereceğim. Kasa nasıl katlanır onları da göstereceğim. Takipte kalın, abone olun, like atmayı unutmayın. İnşallah güzel güzel kazanacağız hep beraber. Şu an tekrar geldim buraya. Sistem 3 ve 10 yapmıştım. Evet, 10 yapınca bütün maçları alıyor demiştik. Evet, şu an almış bütün maçları. Tek bu maçtan 500 milyar kazanıyoruz zaten. Ve sistem 3 yapmıştık arkadaşlar. Görüyorsunuz bu sefer maçların hepsini 3-3 ayırmış. Yani görüyorsun, dikkat edin. Leipzig, Ümraniye, Akhisar 3 maç yapmış. 3'ü gelirse 262 lira geliyor. Yani 3 maç gelirse buradakinin, diğerleri gelmezse zaten 260 lira para alıyorsunuz 1 lira verip. Yani burada da şu an mesela görüyorsunuz her maçı böyle ayırmış. 3-3 ayırmış. Görüyor musunuz? Kombinasyonlarını yapmış. Ve burada rahat yüzde vardır. Yani her maçı kendi arasında tek tek kombinasyonlayıp bize sunuyor. Sistemin asıl amacı da budur. Yani ama özellikle dikkat edin. Ufak maçlar oynamayın yani. 1.20'lik, 1.30'luk kesin kazanayım yani. Az olsun, uz olsun demeyin. Gelmez. Gelse bile 1 lirada 20 kuruş verir. O da yatırdığınız paraya hiç hiç değmez. Anlatacaklarım bu kadar. İnşallah birazcık olsa bile anlatabilmişimdir. Kısaca. Eğer like, beğeni gelirse ilerleyen videolarda size banko maçları göstereceğim. Banko nasıl oynanır? Bu hokeyinde banko çok güzel bir sistem var. Kullandığım, kendim de şahsen kullanıyorum. Futbolda banko var. Kasa katlayabileceğiniz kuponlar bunlar. Kasa nasıl katlanır videosu çekerim. Banko maçlar çekerim. Ve sistemle alakalı size birkaç daha bilgi vermeye çalışırım. Bunlar için lütfen like atın, abone olmayı unutmayın. Ben isteyip istemediğinizi bunlardan anlıyorum. Beğeni atmanızdan, like atmanızdan anlıyorum. İnşallah anlatabilmişimdir kendimi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Esen kalın.